Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın? Ee, yani bunların ortaya çıkması lazım. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın mı? Hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki dedesinin mezar taşını anlamasın? Yani bunların ortaya çıkması lazım. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu okumasın? Hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki dedesinin mezar taşını anlamasın? Yani bunların ortaya çıkması lazım. Nasıl olmadığını yazıyor herifler. Gidip mum dikiyor mezarların başına. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın? Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu okumasın? Hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki dedesinin mezar taşını anlamasın? Yani bunların ortaya çıkması lazım. E, nasıl olmadığını yazıyor herifler gidip mezar taşına. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın. Hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki dedesinin mezar taşını okumasın? Yani bunların ortaya çıkması lazım. Yani e, nasıl olmadığını yazıyor herifler. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu okumasın? Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın mı? Hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki bir çocuk dedesinin yazdığı mektubu okumasın? Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın mı? Hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki dedesinin mezar taşını anlamasın? Yani bunların ortaya çıkması lazım. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın? Ee, yani bunların ortaya çıkması lazım. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın? Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın. Hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki dedesinin mezar taşını okumasın? Yani bunların ortaya çıkması lazım. Yani e, nasıl olmadığını yazıyor herifler. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu okumasın? Hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki dedesinin mezar taşını anlamasın? Yani bunların ortaya çıkması lazım.